Sevgili YouTube, ben Burak Baysan. Bugün Dallas adlı Rogue Company Rogue'unu inceleyeceğiz.
Stop the enemy from planting the bomb.
Ben bu karakteri işin aslı bayağı beğeniyorum.
That'll do.
Çünkü karakterin skill özellikleri bayağı tatlı. Bu harita birazcık buraya uygun mu değil mi bunu şey diyemeyeceğim ama ben her türlü seviyorum. Her haritada bence gideri var. Elindeki silah bayağı güçlü bir silah. Ama tabii takımımın da birazcık gelmesi lazım falan ya. Pistol'ı çok güzel. Ve bizimkiler kazandı.
No enemies remaining.
Güzel.
Well done.
Pistol'ı çok güçlü ancak main silahlarında yani ben beğeniyorum ancak mesela bir tanesi keleş olan, yani şu birazcık yavaş ateş ediyor.
Put some dirt on it.
Yani atış hızı çok düşük. Ama güzel vuruyor. Ben bu silahı beğeniyorum. Özellikle bu haritada, geniş haritalarda bu gidebiliyor.
I reckon that'll work.
Bu bir nevi neydi o silahın adı ya? Winchester'ları biliyorsunuzdur. Belki PUBG falan oynadıysanız orada Winchester vardı. Orada ona çok benziyor. Onun kıvamında bir silah ve bayağı da güzel damage vuruyor. Ultisi yani Q'su haritada size en yakın olan adamı direktman işaretliyor ve birini öldürürseniz ya da düşürürseniz tekrar hemen doluyor. Tekrardan kullanabiliyorsunuz.
Lethal out.
Ben gene geri çekileceğim mecburen. Canımız az, öbür türlü patates olacağız. Bizimkiler bayağı tırt şu an. Bayağı seri ateş etse de
There.
yemedi. Birini aldık ama ikincisi düştü.
You've been wiped out.
Maalesef bu roundu verdik chat. Sevgili YouTube. Bu silah çok güçlü ancak dediğim gibi vurmanıza shotgun gibi düşünün. Shotgun'da bu kaçırdığınızda ölüyorsanız bunda da aynı şeyi yaşıyorsunuz. Bundaki perkler olarak bu mesela koşmadığın zaman sizin ayak sesinizi hiç vermiyor karşı takıma. Bu yanıcı bomba alevli. Ondan sonra burada koşarken
Right you are.
sizin reload yani mermi doldurmanızı sağlıyor. Bu da sizin canınızın dolmasını biraz daha hızlandıran bir perk. İnsanların sesini kapatmak zorunda kaldım çünkü maalesef troll insanlar var. Çok fazla. Bunu her videoda söylüyorum galiba son dönemde. Ama ben çok açılıyorum ya. Sanırım biraz hatalı oynadım arkadaşlar. 1-2'dir. Güzel, bizimkiler vurdu ama birini sanırım kaldırıyorlar.
Enemy spotted.
Birini gördüler zaten. Reveal oldu. 3 kişiler abi orada bu arada. Abi ulti bastın zaten. Koşabiliyorsun. Koş. Lancer'a da geleceğiz sevgili arkadaşlar.
We've been wiped out.
Lancer da çok keyifli bir karakter. Şu anda Dallas oynuyoruz. Dallas. Şimdi bunu açabilir. Önce perkleri abanacağım. Çünkü Dallas'ta perkler biraz önemli olabiliyor arkadaşlar. Bunu açalım bence.
Right you are.
Çünkü eğim aldıktan sonra hareket hızımız düşmesin hemen. Onu kaldırmak önemli oluyorduk bu karakterde. Elimizdeki silahın otomatik olmadığını düşünürsek biraz mantıklı. Ya aslında ben burada Ronin oynuyorum.
Go here.
Burada Ronin çok güzel gidiyor bu haritada. O iş. Abi yanımdan vuruyor beni. Vursana kaşar.
The bomb has been spotted.
Enemy spotted.
Niye yardım etmiyor bana ya?
Enemy spotted.
Böyle adamlar var arkadaşlar. Yanında düşüyorsunuz, adamların umurunda olmuyor.
All friendlies eliminated. Regroup.
Böyle ağzına vuruyorlar sonra. Maalesef. Olsun. Sorun değil. Bazı takımlar kazanmak zorunda değil sonuçta, değil mi? <laughs> Tamam, bunu da açtık.
I reckon that'll work.
Bundan sonraki elimizdeki bütün parayı, hatta bir tane de ben bazen bunu açabiliyorum çünkü yakın mesafe bazen silah olmadığında mesela otomatik sıkmam gerektiğini, ki elimizdeki silah otomatik olmadığını biliyoruz.
I reckon that'll work.
Bununla tek atma şansımız olabiliyor. Dolayısıyla Dallas'ta eğer bu silahı kullanıyorsanız melee silah açabilirsiniz. Belki hayat kurtarabilir.
Lethal out.
Adamlar da beni reveal ediyor ya. Onu dikkat etmiyorum, böyle oluyor sonra.
Bleeding out here.
Help me up.
Bizim yine Lancer'ımız gelecek inşallah bugün.
We found the bomb.
Güzel, bombayı buldu Lancer. Koruyabilir abi. Ama gördüler Lancer'ı maalesef. İki kişi araya alacaklar. Ama Lancer GG sanırım. Hadi lan al eli. Çok güzel.
Ciao for now.
Ultisi var Lancer'ın da galiba. Evet, dolmak üzere. Bu eli alabilir. Otomatiği alsaydım oralarda daha rahat hareket edebilirdim adama karşı. Ama maalesef sniper'ı seçtim. Burada güzel olacağını düşünerek, ancak adamlar hep aynı yerden aynı hızda üstüme rushlıyor.
Enemies planted the bomb. Stop them.
Dolayısıyla birazcık problem yaşıyoruz o konuda. Keşke otomatiğimiz olsaydı dedirtiyor yani.
Adam sniper zaten.
Bomb spotted.
Yani çözerken sniper vurmayı deneyecek. Ha? Link'i aldı abi. Süper. Phantom çok hata yapmış orada. Yanlış yere kurmuş.
I'm on the objective.
Uzaktan normalde bombayı kurup uzaktan bekleyebilirdi. Sniper'la tek atabilirdi çözerken.
Bomb neutralized.
Eline sağlık Lancer'ın.
Well done, rogues.
Burada Lancer skin almış. Skin almış karaktere. Diğer tarafta eğer şey yapamazsak diğer tarafta aynı zamanda şeyi göstereceğim. Diğer silahı göstereceğim. Devam edelim abi.
I reckon that'll work.
Bunu da açalım. Bu da aynı zamanda ikinci bombası da ability'lerini yani ultisini falan basmasını engelliyor. Geçi kısa kısa süreli. Başka ne yapıyordu ya hatırlayamadım. Bir de birazcık da radarların çalışmamasına sebep oluyor. Aynı zamanda
I'm bleeding out here.
bazı arkadaşlar da böyle gidiyor direkt bodozlama. Sonra ölüyorlar. Daha demin ben işte.
Utility out!
Bomba attım ama neyse bizimki öldü. Bizimki öldü abi. Seri atıyor silah bu arada bayağı. Çok güzel. Bomba var. Altında bomba var. Talon! Aha. Bu adam net konsoldan oynuyor bu arada.
That all you got?
Arkadaşını kaldırıyor olabilir mi? Abi yanlış. Evet, konsoldan oynuyor arkadaşlar. Belli oluyor zaten konsol oyuncuları direkt bu oyunda.
They crushed us. Run it again.
Sıkıntı yok, güzel. Çok kafa kafaya gidiyor sanki böyle ufaktan.
Halfway home. We're repositioning to attack.
Yine Dallas alacağım. Bu sefer diğer silah alacağız arkadaşlar. Hıçkırık tuttu. Diğer silah alacağız. Zaten perkleri gösterdim hangi perkleri kullandığımı, nedenleri de aynı şekilde. Bunda da buna göre bir şeyler yapacağız bakalım. İlk başta çok ilk roundlarda ilk 3 round ben çok kötü oynadım. Bu yüzden adamlar biraz yalnız kaldı. Orada bir iki en azından bir ya da iki adam düşürebilseydim round başında belki skor böyle olmayabilirdi. Olsun. Olsundu bence. Her maç düzgün oynayacağız diye bir şey yok. <laughs> Sonuçta. Değil mi?
Line 'em up, knock 'em down.
Burada bizde Phantom var. Şimdi ilk başta hangisini açabiliriz? Gene bunu açabiliriz bu arada. Backstep atmak için ya da arkadan bomba falan kurduktan sonra sessiz yürümek için bunu açtığınızda sessiz yürüyorsunuz arkadaşlar.
I reckon that'll work.
Bu hız yürü koşarken reload yapıyor. Bu aim aldıktan sonraki o kısa süreli yavaşlama efektini kaldırıyor.
Pick a site and plant the bomb.
Bu canınızı hızlı dolmasını sağlıyor. Daha demin göstermemişim bu arada, onu hatırladım. Bunlara bak, perklere bakınca. Bir kalı birazdan. Az sonra.
We've armed the bomb. Defend it.
Hayır.
Enemy spotted.
Abi ya bizimkiler B'ye gitmiş hep birlikte. En azından bombayı kurmuşlar. Ben ayrı gitmişim arkadaşlar. My fucking bad oluyor şu an.
Move here.
Lancer gene tek kaldı. Hadi bakalım. Yok, tek kalmamış. Aa, bizimki AFK ama. Süper. Lancer'ın şu an Q'su yok. Var ama Q'su sadece sessiz koşmasına yarıyor. Grenade'i yok. O çok kötü bir durum. Ama alabilir belki eli. Eğer bizim diğer adam da gelirse diyecektim. Bizim adam oyundan çıktı. Lancer nasıl öldüremedin onu ya? Nasıl öldüremedin onu ya?
Bomb neutralized. We're beat.
O silah çok kötü abi. Lancer da o salak silah kullanıyor. Ronin de onu kullanıyor. Chuck de onu kullanıyor. Ben beğenmiyorum şahsen. Evet, bu silaha geldik.
Right you are.
Hah, nerede kalmıştık? Bu sizin canınız eğer düştüğünde hızlı yani daha hızlı kısa sürede dolmasını sağlıyor. Bu da ekstra can veriyor size. 25 armor dediğine bakmayın. 125 canla başlıyorsunuz yüzde. Bu da eğer adamı vurursanız, daha önce Chuck'te söylediğimiz gibi adamı vurursanız merminiz fulleniyor. O konuda kaliteli perkler tercih sizin. Bir yerde
Move here.
Rebuild gelmiş.
What goes around, partner?
Karşı tarafın Dallas'ını hallettik. Anvillerini hallettik. Son adamlarımı. Evet. Healer'ları öldü abi. Mükemmel.
Bomb's armed. See it through.
İkinci silahınızı bazen isterseniz değiştirebilirsiniz ama bakın söylemiştim. Birazcık yavaş atış ediyor diye.
Move here.
Şöyle hakikaten yavaş atış ediyor. Şöyle tık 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 tık. Birazcık.
Basabiliriz. Öldün sen.
All enemies have been eliminated.
Miladerim. GG. Bu silah biraz daha efektif olabiliyor yakın fightlarda özellikle. Diğerinde birazcık daha uzaktan fightlayacağınız zaman kullanmanız lazımdı. Ben biraz uzaktan fightlarız, herifler hep devamlı rushlamaz diye düşünmüştüm ama adamlar rushlıyor abi.
Right you are.
O yüzden ilk roundlarda biraz sıçtık arkadaşlar. Benim ilk açtıklarım genelde bu, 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 bu. Tabii açabiliyorsak bu. Şunu da açabiliyorsunuz. Bu karakterde nedense bütün karakter benim kullanıma uygun olduğunu gördüğüm karakter. Hani perkler. Diğerlerinde hani birkaç perk'ü bazen açmayabiliyorum. Ama bunda bayağı çatır çatır açsak da oluyor ama bütün perkleri açmaya kalkarsanız da arkadaşlar öyle bir şey olursa da o zaman silahınızı açamıyorsunuz.
Enemy spotted. This is what I do here.
Bomb down. Don't leave it behind.
Abi gerçekten mi? Arkamdakini de mi vurdu ya? Üzdü. Lancer 4v1. Zaten 3 kişi oynuyoruz anasını satayım. Neyse bu videoda böyle 3'e yensek de yenilsek de yapacak bir şey yok. Da bu adamın da kolu yok mesela.
We've been wiped out.
Daha demin nasıl vurmuş bilmiyorum. Gözüne soktu vallahi sniper'ı. <laughs> Burada bakalım. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar.
Match point for the enemies.
Ne yapalım? Yenilirsek de artık idare edin. Çünkü zaten eksik oynuyoruz.
Right you are.
Belki diğer adam olsaydı tam değişiklik olabilirdi. Bir comeback atabilirdik. Belki yine atabiliriz ama tek round kaybedersek yenileceğiz. Göreceğiz bakalım ne olacak.
Enemies behind us. Down.
Beni niye bıraktın? Beni niye bıraktın?
The bomb has been dropped.
Ya abi. Abi! Abi ben zaten vuruyordum o adamı. Niye önüme geçtin? Arkama falan bakaydın ya. Alın alın bombayı alabilirsiniz. Aşağıda atlayamadım. Atlayabilseydim belki kurtulurduk. Lancer arkasına hiç bakmıyor arkadaşlar. Sanırım bu roundu da böylelikle verdik ve oyunda bitmiş oldu diye düşünüyorum. Gerçi adamlar da 2'ye 2'yiz ama umarım alırlar. Alırlarsa maç dönebilir bu arada. Diğeri de yukarıda zaten gördün mü Lancer. Hadi. Hadi baby. Al sniper yerden.
Lethal out! 45 seconds remaining.
Niye Lethal oraya attı ya? Ay ay koluna. Aa, çıldıracağız şimdi chat. Aldın mı? Aldın lan, helal sana.
All targets eliminated. Great work.
Neden Lethal oraya attı C4'ü? Patlayıcı attı arkaya ama anlamsızdı yani. Güzel.
Enemies are on match point.
Hala maç dönebilir. Şimdi bu silahta dediğim gibi orta mesafe, uzak mesafeye güzel gidebiliyor. Yakında da bazen kurtarıyor ama çok zor. Ama bu silah yakın mesafe, Rafale rushlar için daha uygun. Bunun için ne yapabiliriz? Bunu açabiliriz.
I reckon that'll work.
Tekrar yani şu pozisyon için. Hepsini kullanabiliriz ama şu çok önemli de değil bence. Hani en az sanırım işlevsiz olan benim için. O son gösterdiğim, adını hatırlamıyorum şu anda. Hadi bir comeback be oğlum. Yürüsene lan. Build olduk. Bir karşıdaki Dallas bizi görüyor. Ben de onları göreyim madem. Oba çok güzel. Mükemmel bir atlayış.
I can't do that.
I'm down!
Öl.
You okay?
Hı?
You okay?
Enemies on the move!
Need help.
Good, merci.
Hadi yerdekini öldür, yerdekini öldür.
Enemy spotted.
Geliyor diğer taraftan. Hadi bu oğlum yaparsın. Çok güzel.
Bombs down. Don't leave it behind.
Son kaldı. Birebir kaldı yine Lancer. Lancer kurtaracak galiba bizi bu oyun.
All friendlies eliminated.
Derken shotgun'ı gözüne soktular ve kaybettik.
Regroup.
Ama olsun chat. Yapacak bir şey yok. Patladık. Acık. <laughs> Bir sonraki videoda sevgili YouTube görüşmek üzere. Karakter videosunda. Şimdilik hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Abone olmayı unutmuyoruz.